Bi'Sektör Perakende İletişim Platformu'ndan herkese merhabalar. Yaz dönemini geride bıraktık. Retail Talks'un aslında yeni sezon e, yayınlarıyla yine sektörü sektörden bu ekranlarda sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Tabii yazı geride bıraktık ama yazın enerjisini daha geride bırakamadık. O yüzden bugün biraz hareketli, enerjik konulardan biraz bahsedelim istiyoruz. Müzikten bahsedeceğiz, radyodan bahsedeceğiz, podcast'ten bahsedeceğiz, içerik tüketim alışkanlıklarımızdan bahsedeceğiz. Güzel bir yayınla Retail Talks sezonumuzun yeni bölümünü açacağız aslına bakarsanız. Karnaval Medya Grubu C E O'su sevgili Burak Can bugünkü konuğum. Burak, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Biraz senden Karnaval'ın o renkli, hareketli hayatını, iç tarafını biraz dinleyelim istedik. En son Nisan'da Perakende Medya Zirvesi'nde sahnede dinlemiştik seni Bi'Sektör'ün.
Doğru.
Çok da güzel bir anlatımdı zaten, dinleyenler mutlaka biliyordur.
Teşekkür ederim.
Bugün biraz daha hem daha genele konuşalım hem de Karnaval'ı senden içeriden biraz dinleyelim istiyorum. Tabii şimdi şeyden bahsedelim istiyorum öncelikle. Hep diyoruz ya böyle geleneksel medya, işte dijitalleşen medya vesaire, biraz oradan bahsedelim. Nerede duruyor Karnaval? Nasıl bir konumlandırma var? Nasıl bir strateji var? Oradan böyle biraz alarak e, hikayeyi dinleyelim istersen senden.
Tabii. Aslında bizim hikayemiz tabii senin de bahsettiğin gibi geleneksel medyadan, radyodan geliyor. Yani bin dokuz yüz doksanların başında kurulmuş olan Türkiye'nin ilk özel radyolarını bünyesinde barındıran bir grup, Karnaval Medya Grubu. iki bin on iki yılında Türkiye'de ve hatta dünyada da belki, e, sesin dijitalleşmesi anlamında ilk, e, adımları atan gruplardan bir tanesi de olduk. Dolayısıyla iki bin on ikiden itibaren de gelenekselden dijitale dönüş yolculuğunu yürütüyoruz diyebiliriz. Karnaval dijital platformunun kurulmasıyla birlikte, Türkiye'nin ilk dijital ses platformunun kurulmasıyla birlikte geleneksel radyoculuğun, sesli iletişimin diyelim, ses yayıncılığının, e, dijitalde nasıl vücut bulacağına dair fikirler üretiyoruz. Aslında Karnaval genel anlamda kendini şu anda bir ayağı geleneksele, bir ayağı dijitale ve yeni teknolojilere oturtmuş, geçmişinden beslenen ama ileriye ve çok ileriye hatta bakmaya çalışan bir grup. Bugün bulunduğumuz pozisyonda az önce bahsettiğim Karnaval Dijital Ses Platformu'nun içinde beş tane karasal, e, geleneksel F M radyosu, otuzun üzerinde dijital, e, sadece dijitalde yayın yapan, e, radyo istasyonları, Yüzlerce podcast ve, eee, bolca müzik ve bolca eğlence içeren bir aslında ses platformuna dönüştüğünü söyleyebiliriz rahatlıkla.
Şimdi radyo var, podcast var, dijital ses platformu diyoruz aslında. Geleceğini nasıl görüyorsun? Ya mesela podcast, e, dünyası derya deniz artık. Yani bugün istediğimiz her yerde istediğimiz konuyla alakalı bir şeyi dinlemek, o dinleme özgürlüğüne sahip olmak bence çok güzel.
Doğru.
E, e tabii gene geçmişten gelen bu radyo tarafı var. Müzik zaten her zaman hayatımızda. Nasıl bir strateji var Karnaval tarafında? Biraz onu da merak ediyorum açıkçası.
Güzel soru. Şimdi burada aslında biz şunu düşündük. Dijitalleşme aslında bireyselleşmeyi de peşinden getirdi. Yani eskiden merkezi medyada toplanmış olan, eee, medya üretim ve dağıtım fonksiyonları herkesin evine kadar girdi, cebine kadar girdi diyebiliriz. Yani çok küçük bir mikrofonla, bir internet bağlantılı küçücük bir cihazla artık insanlar yayın yapabilir hale geldiler. Biz de o noktadan itibaren kendimizi sorgulamaya başladık. Biz büyük medya yapılanmaları olarak bunun içinde peki var olmak için ne, ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Ya da neye sahibiz ki herkesin yayıncı olduğu bir yerde bize hala gerek olsun? Şimdi bunu düşündüğünüz zaman aslında cevaplar gelmeye başlıyor peşinden. Çünkü iş bireyselleştikçe aslında birkaç zorluk devreye girmeye başladı. Podcast'ten örnek verecek olursak şu anda herkes podcast yapabilir evinde oturup. Ancak bir, bunu yaparkenki teknik imkanlara sahip olmak. İki, teknik bilgiye ya da beceriye sahip olmak. Üç, bunun dağıtımıyla alakalı olarak doğru platformlarda yer almak. Dört, bunun tanıtımını yapabilmek. Beş, bunun parasallaştırılması vesaire gibi aslında bir medya organizasyonunun içinde olan her şeyi bireyler keşfederek aslında bulmaya çalışıyorlar. Biz de dedik ki madem bu kadar yoğun bir içerik üretim var ve biz madem doksanların başından beri tek işimiz ses, o zaman biz kendimizi bir merkeze koyalım ve içerik üreticilerinin de faydalanabileceği bir aslında hub haline getirelim Karnaval'ı ve içeride ya da dışarıda üretim yapan herkes Karnaval'ın tüm bu teknolojilerinden ve yetkinliklerinden faydalansın. Böylelikle aslında biraz kazan kazan bir organizasyona dönüşelim, bir organik bir yapıya dönüşelim. Çünkü, e, kaynaklar sınırlı ve sınırlı kaynaklarla, e, sınırlı üretim yapabiliyorsunuz ama dışarıda sınırsız bir aslında, e, üretim var şu anda ve bizim onlara ulaşmamız çok zor ama onların bize ulaşmasının kanallarını açabilirsek, özellikle podcasterlar için söylüyorum. Buradan da sesleniyorum. Bu arada bizi izleyen ve dinleyenler arasında da eğer bununla ilgilenenler varsa kapımız açık. Gelsinler, bizim stüdyolarımızı kullansınlar, teknik altyapımızı kullansınlar, dağıtım kanallarımıza girsinler, pazarlama ve satış kanallarımıza girsinler. Böylelikle onların yarattığı değeri biz etki alanını artırarak büyük medya platformunun içine dahil edelim. Tabii geçmişten beri getirmiş olduğu sektör ilişkileriyle beraber de aslında o değerler bir anda çok büyük faydalara dönüşebiliyor. Niyetimiz aslında genel anlamda bunun üzerinden Dijitalleşme dediğimiz şey aslında sadece bir teknolojik dijitalleşme değil, düşünsel bir dijitalleşme ya da tüketim anlamında dijital kanallara da, eee, yoğunlaşan, eee, tüketimi takip etmek ve dinleyici her neredeyse, üretici her neredeyse biz de onlarla birlikte pozisyonlamak kendimizi. Dolayısıyla biz aslında bunu yaparken en büyük, eee, zorluğumuz şu oldu. Pek çok aslında bizi izleyen profesyoneller arasında da kendi sektörlerinde yaşadıkları şey şudur: Yani gelenekselden dijitale dönüşümün en büyük zorluğu o hantallığı üzerinizden atmak.
Doğru.
Fiziki yapılar size bağlayıcı bir takım şartlar koyuyor. Neredeyse kendi kurduğunuz sistemlerin kölesi haline geliyorsunuz fiziki yapılarda. Dijitalleştiğiniz zaman özgürleşmeye başlıyorsunuz. Biz aslında bu özgürleşmeyi önce zihnimizde tamamlamaya çalıştık. Yıllarımız biraz bunu yaparak geçti. Hatta içerideki ekiplerimiz ona göre yeniden belki toparlandı, dizayn oldu. Eee, şimdi de artık biraz daha üretim anlamında özgürleşme veya üreticilerle dediğim gibi, eee, reklam verenler, tüketiciler arasındaki o ilişkileri özgürleştirme gibi bir, eee, stratejik pozisyonumuz var diyebilirim. Bu da aslında Türkiye'de bir ilk olmasından dolayı Karnaval, dünyada da benzer örneklerini sayılı bulduğumuz için biraz bizim Türk işi metotlarla ama globaldeki, eee, yöntemleri de biraz imite ederek, eee, ürettiğimiz bir strateji diyebilirim. O yüzden çok fazla örneği olup da bizim de uyguladığımız bir örnek gibi değil, biraz kendi icadımız işler de yapıyoruz açıkçası.
Biz de birçok şeyi aslında yolda keşfediyoruz gibi mi oluyor Türk işi metotlarla derken?
Biraz öyle oluyor. Hatta biz bir şeyle karşılaşıyoruz, soruşturuyoruz. Bazen onun cevabını hiçbir yerde bulamıyoruz.
Doğru.
Cevabı biz buluyoruz. İşin güzel tarafı bu da hani Türkiye'den çıkan bir girişim olduğu için söyleyebilirim bunu rahatlıkla, bir gururla. Yurt dışına gittiğimizde de bize soruyorlar, biz sunumlar yapıyoruz ve biz o cevapları başkalarına anlatıyoruz. Şu anda böyle bir bilgi aktarımı da var aramızda.
Ne kadar Dijital içeriklerde inanılmaz büyük jenerasyon farkları da var içerik tüketimlerimize baktığımızda.
Evet.
Yani şimdi podcast dinliyoruz diyorum. Ekibimizde işte yirmili yaşlarda bir ekip arkadaşımız var. O mesela bir buçuk hızda, iki hızda falan dinliyor.
Doğru.
Biz de tam tersine içeriği seviyorsak bizim jenerasyonda daha sindirerek dinleyelim, e, istiyoruz.
Doğru.
E, tabii bu tüketim farklılıkları da bence ciddi bir zorluk mu diyeyim, e, neyi getiriyor bilmiyorum ama nasıl yönetiyor Karnaval o, e, farklı jenerasyonlara, farklı dinleyici profillerine göre nasıl yanıtlar veriyor aslında? Nasıl bir süreç ilerliyorsunuz?
Bir kere önce tespitle başlıyor her şey. Tespiti yapmanın yolu da araştırmadan geçiyor. Bizim belki medya sektöründe bizi belki belli oranda farklı kılan, eee, araştırmaya verdiğimiz önem açıkçası. Yani biz, eee, dinleyicinin davranışını hayal ederek ya da duvarlara bakarak tespit etmeye çalışmıyoruz. Soruyoruz. Soruyoruz, cevabını alıyoruz, şaşırıyoruz kimi zaman. Sonra ona nasıl cevap vereceğimizi, cevap üreteceğimizi içeride formülize etmeye çalışıyoruz. Yani bizim bu aslında otuz küsur yıla yayılan geleneksel medya tecrübemizi şu anda Yeni sorulara cevaplar üretmek için kullanıyoruz. Dolayısıyla araştırma çok değerli. Araştırmayı doğru kişilerle, doğru, e, ortaklarla yapmak çok değerli. Doğru veriye ulaşmak çok değerli. Biz bunları alıp içeride tabii profesyonel bir ekip, e, kendi içinde süzüyor ve değerlendiriyor. Jenerasyon farklılığının şöyle etkileri oluyor. Doğru bildiğiniz her şeyi ertesi gün unutmanız gerekebiliyor. Çünkü hayat çok hızlı akıyor ve bugüne kadar belki daha kopyala yapıştır giden bir düzeni şimdi her gün yeniden test etmeniz gerekiyor. Hani bir gün önceyle bir gün sonra arasında ciddi farklar oluşabiliyor. Ama bu sizi de dinamik kılıyor bir taraftan da ve genç tutuyor. Ee, eğer tüketicinizle birlikte hareket edecek hıza ulaşabilirseniz siz de daha üretici oluyorsunuz, daha üretken oluyorsunuz diyebilirim. Bu arada jenerasyon farklılıkları hep vardı. Yani mesela müzikten örnek vermek gerekirse ben bu örnekleri seviyorum. Araştırma sonuçları bunların hepsi hep. Örneğin şu an sevdiğiniz bir müziği, mesela bizi şu anda izleyenler arasında profesyonel olduğunu düşünerek, belli bir yaşın üzerindeki insanlara seslendiğimizi düşünerek şimdi ona örnek vereyim. Şu anda işte şu şarkıları çok severim, hiç unutamam, hep dinlerim dediğiniz şarkılar on iki yaşından sonra dinlemeye başladığınız şarkılar. Yani en eski anınız, müzikle olan en eski anınız on iki yaşında ortalamada. on iki yaş itibariyle kendi müziğinizi dinlemeye başlıyorsunuz. otuz üç yaşınıza kadar keşifler yapıyorsunuz. Hep yeni müzik peşinde koşuyorsunuz. otuz üç yaş civarında da artık hep bildiğiniz müzikleri tekrar tekrar dinlemeye başlıyorsunuz. Bu mesela geleneksel bir, e, insan davranışı. Şimdi ama eskiden bu müzikleri keşfettiğiniz mecralar farklıydı. Şimdi gençler ellerinde bir akıllı telefon, kulaklarında birer kulaklık, her an bir şeyler keşfediyorlar ve oradaki hız çok arttı. Yani on iki otuz üç yaş arasında tüketim çok arttı. Eskiden biz belki oraya belli bir sayıda, e, arşiv sığdırabilirken onlar şu anda çok daha hızlı tüketiyorlar ve, e, hızlı bir şekilde yok edip belki yeni anılar için yeni, e, keşiflere geçiyorlar. İşte biz şimdi sadece o geçmişte yaptığımız o on iki otuz üç yaş, e, örneğinden yürüyeyim. E, aralığındaki davranışlar belki birbirine uzun süreler benzerlik gösterirken şimdi daha kısa sürelerde daha hızlı değişimler yakalamak zorunda kalıyoruz. Daha küçük yaş gruplarında daha büyük farklılıklar oluyor. Yani ortaokul öğrencisiyle lise öğrencisi, lise ile üniversite öğrencisi arasında geçmişte çok derin farklılıklar yokken bugün orada bile çok ciddi bir davranış değişikliği var. İşte bunları araştırmalara sorup öğrenmek gerekiyor açıkçası.
Şimdi podcast tarafına s-, e, geri döneceğim biraz. O taraf çünkü özellikle son dönemlerde de hem markalar tarafında ciddi kullanılan hem de, e, tüketimi tarafında çok yüksek oranda artan, e, bir, e, trend. Yeni bir alan aynı zamanda podcast tarafı reklam veren için. Bu alanda ne tarz projeler var? Reklam veren için, e, nasıl yeni formatlara aslında bakmak gerekiyor? Özellikle şimdi biz perakendecilerle daha çok bir sektör olarak içli dışlı olduğumuz için, e, yeni reklam formatları, podcast neler yapıyorsunuz o tarafta?
Bu da çok yerinde bir soru. Tam da aslında zamanında bir soru diyebilirim. Çünkü bu dönemin aslında en yükselen, e, medya trendleri arasında perakende medya tabii ön plana çıkıyor. Biz de Karnaval olarak bu trendi de takip ederek aslında perakende medya uygulamalarının içine de E, gerek teknoloji gerek içerik desteği verme yolunda da ilerliyoruz ve büyük, e, e-ticaret platformlarıyla da şu aralar görüşmeler halindeyiz. Hatta bu, bu görüşmeden çıkıp öyle bir toplantıya da gireceğim. Kafa yorduğumuz şey şu: Çok büyük tüketimin olduğu, e, sanal A V M'ler içinde geziniyor insanlar. Büyük bir kalabalık var orada ve orada o yüzlerce binlerce reyon arasında doğru ürüne en hızlı şekilde ulaştırmaya çalışan bir perakende e-ticaret yapılanması var. Bize diyoruz ki bunları yönlendirebiliriz. Amaca giden yolda, e, yeni bir reklam modeli olarak sesi entegre edebiliriz. Daha o dükkana diyelim veya, e, o e-ticaret mağazasına giriş yapmadan önce bilgilendirebiliriz. Hazır bir şekilde içeri getirebiliriz ve ürünü nerede bulacağına dair de fikirleri ona önceden öğretebiliriz. Öğrenmenin yolu dinlemekten geçiyor. Açıkçası insanların, bu da yine bir araştırma sonucu, e, akılda kalıcılık oranı olarak bakıldığında duydukları mesajlara gördükleri mesajlardan daha uzun süre tepki verdikleri, yanıt verdikleri ve daha uzun süre onun kendi ya-, e, kendileriyle beraber taşıdıklarına dair sonuçlar var. Dolayısıyla biz diyoruz ki sesin gücünü neden perakende medyada da kullanmayalım? Podcast'te de şöyle bir, e, artımız var. Podcast'te dinleyen insanlar gönüllü olarak zaten o içeriğe hazır, dinlemeye hazır bir şekilde gelip tıklıyorlar. Play butonuna bastıkları andan itibaren artık onlar bir nevi size teslim oluyorlar. Ve biz o andan itibaren gönüllü o content dinlemeye hazır bir segmente mesajları doğru bir şekilde kurgulayıp verebilirsek, bu biraz daha aslında geçmişten gelen bu native reklamcılık gibi, aslında doğal reklamcılık gibi söyleyebiliriz. Formüllerle, anlatımlarla, hikayeleştirmelerle içeriğin içine gömerek mesajları kişilerin hem reklamı sindirmesini, oradaki tanıtımı ya da oradaki mesaj her neyse onu sindirmesini hem de bunu içerikle özdeşleştirerek daha uzun süre akılda kalıcı kılmayı sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla biz aslında bizim işimiz hikayeleştirme, bizim işimiz anlatım ve sesli anlatım ve bir hayal dünyası oluşturma üzerine. Podcast buna çok güzel, ö-, e, imkan tanıyor. Geçmişte tabii radyoda da yaptığımız bir işti bu ama radyoda canlı yayında yaptığınızda dinleme ihtimali üzerine bir şey yapıyordunuz. Şimdi ise yapıyorsunuz, bir kenara koyuyorsunuz. Doğru tanıtımlarla beslerseniz çok fazla insanın gelip dinlemesini sağlayabiliyorsunuz. Ee, yapılacak olan organik anlatımlar, podcast'in içeriği ne olursa olsun doğru hikayeleştirmelerle doğru kanallara insanları daha hızlı yönlendirir. Sesli mesaja maruz kalan insanların satın alma ve web sitesi ziyaret oranları görsel mecralara göre kat be kat daha yüksek. Dolayısıyla biz, e, burada perakende medya uygulaması yapan tüm aslında dostlarımıza, e, meslektaşlarımıza ya da profesyonellere de bir kez daha hatırlatmış olalım. Hani sesi bir ayrı bir reklam dikeyi olarak değerlendirmeye başladıkları takdirde aslında yeni bir dünyanın açıldığını fark edecekler. Çok tanıdık, çok bildiğimiz Ama yeniden belki de hatırlamamız gereken bir
Çok doğru. Zaten perakende medyanın temeli de o çok bildiğimizi doğru yerde, doğru noktada, doğru müşteriyle, müş-, perakendeci tarafından, e, konuşuyorum, bir araya getirmek aslında. Ses de perakende medyanın bence en önemli kollarından bir tanesi diye düşünüyorum burada. E, zirvede de konuşmuştuk zaten. E, Türkiye'de perakende medya daha yeni yeni gelişmeye başlayan alanlardan bir tanesi. Perakendecinin daha doğrusu yeni yeni yatırım yaptığı alanlardan bir tanesi. Ama en temelde zaten bunlar bizim yaptığımız fakat artık daha doğru yönlendirdiğimiz, daha doğru nokta atışı, e, kullanımlar yaptığımız, e, alanlar aslında perakende medya en temelde oluşturuyor diyebilirim. Karnaval App'ten biraz bahsedelim. App, e, hikayesi var. Şimdi app'ler e, hayatımızın her yerinde ama çok app de çok iyi değil. Dolayısıyla biz neyi arıyoruz? Bir içerik tüketiyorsak şu podcast'i de orada a-, alalım, radyoyu da oradan, e, dinleyelim, müziği de oradan dinleyelim. Sizin tarafta da Karnaval App hikayesi var. Biraz onu anlatır mısın? Karnaval App nasıl gidiyor? Neler var? Neler yapıyorsunuz o tarafta?
Çok iyi bir app var mı bilmiyorum. Çünkü ertesi gün eskiyor yaptığınız her şey ve çeşitleniyor. Bir de dünya üzerinde artık o kadar çok aynı anda üretilen farklı, eee, formatlarda app'ler var ki insanların bunu tabii takip etme, eee, zorluğu da devreye girmeye başladı. Aslında bizim işimiz kürasyon temelde. Yani biz, eee, insanlara sınırsız bir, eee, arşiv ve içerik sunmak istemedik hiçbir zaman. Biz iyi kürasyonu yapılmış, iyi rafine, insanların kolay hazmedebileceği ve, eee, yüzlerce binlerce olasılık arasından değil de daha az olasılık arasından aradığını daha kolay bulabileceği, daha rafine bir aslında app yapmayı hep düşündük ve bunun üzerine oynuyoruz. Geleneksel radyo ayağımız devam ettiği için ve s-, işimiz ses olduğu için aslında biz app'te yaptığımız içerikleri daha büyük etki alanına ulaştırabilmek için geleneksel radyo kanallarımıza da kullanabiliyoruz. Dolayısıyla az, seçilmiş ve bizim yönetebileceğimiz, paz-, pazarlamasını, tanıtımını ve satışını da yapabilecek, eee, kabiliyette kalacağımız sayıda içerikçiyle beraber mesela podcast tarafında böyle çalışıyoruz. Radyolar tarafında da yine sınırlı sayıda ama tüm müzik zevklerini karşılayacak, tüm içerik ihtiyaçlarını karşılayacak kadar içeriği barındırıyoruz. Önümüzdeki günlerde ne bekliyor bizi? Önümüzdeki günlerde de üzerine çalıştığımız şey şu. Aslında radyodan gelen bir içerik, eee, ve dağıtım yapılanmamız olduğu için radyo geçmişte neyi ifade ediyorsa dinleyiciler için gelecekte Karnaval'ın onu ifade etmesi aslında çıkış noktamız. Yani sesi dijital kanallardan dağıttık bugüne kadar. Eskiden F M'den dağılan sesi şimdi dijital kanallardan, farklı dijital cihazlardan gönderiyoruz ama deneyimi dijitalleştirmek başka bir şey. Yani daha önce radyoyla hissettiği o arkadaşlık bağı, oradaki katılımcılık, oradaki belki kimi zaman kazanma isteği, işte bir sonraki çalacak şarkının merak duygusu vesaire gibi bunların hepsi yine yaptığımız araştırmalarla önümüze döküldü bizim. Ee, oradaki tüm o ihtiyaçlara karşılık gelecek dijital oyunlar, dijital içerikler, dijital, e, bir takım feature'lar üretmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Karnaval'a giren biri total olarak aslında geçmişin radyo deneyimini Dijital bir deneyim olarak yaşayacak ve önümüzdeki günlerde buna biraz daha sosyallik ve geçmişte olmayan, insanların ben bir grubun parçasıyım demelerine sebep olan o aidiyet bağını da kuvvetlendirecek içeride bir takım sadakat programları düşünüyoruz. Dolayısıyla aslında niyetimiz şu: Bir karnaval dünyası var. Kapıyı açtığınız zaman karnaval adı üstünde zaten, içeri girdiğinizde size büyük bir eğlence vaat ediyor. Her zevke uygun bir şeyler var her köşede. Rengarenk bir ortam. Ama siz kendi zevkinize doğru yöneldiğinizde sizinle aynı zevke sahip olan insanlarla da bir araya gelebileceksiniz. O karnavalın içinde küçük aslında farklı gruplardan bahsediyoruz. Farklı radyo içerikleri ya da podcast içerikleri, neyi dinliyorsanız. Eee, dolayısıyla aslında Türkiye'nin en büyük, eee, sosyal ses platformu olmaya doğru ilerliyoruz. App'imizi de tamamen
Türkiye'nin en büyük sosyal ses platformu bence Karnaval'la böyle çok özdeşen bir konumlandırma olurdu diye düşündüm.
tamamen bunun üzerine konumlandırdık.
Ee, şimdi bir de şeyi soracağım. Şimdi perakendeciler tarafından sormaya devam edeceğim aslında. Perakendeci ölçmeyi sever, metriği sever. Dolayısıyla bu reklamları, sesli reklamları konuşurken hep gün sonunda şuna geliyordur sohbet eminim. Nasıl ölçüyorsunuz? Yani bu sesli reklamların, özellikle podcast gibi kanallardaki reklamların başarıyı ölçmek için nasıl metrikler kullanıyor Karnaval ya da perakendeci nasıl bakmalı bu işe? Biraz onu konuşalım istersen.
Tabii ki. Bu tamamen yine perakendecinin ne hedeflediğiyle de alakalı. Yani bize gelen brief'te biz bir imaj kampanyası yapıyorsak tabii buradaki etkiler başka türlü ölçülmesi gerekiyor. Ee, en azından markanın hatırlanması ya da oradaki kampanyayla alakalı bir yönlendirme varsa oraya, e, ziyaret sayıları vesaire gibi ölçümlemeler yapılabiliyor. Ama satış, doğrudan satış hedefleniyorsa tabii sepete ekleme, satışa dönme vesaire gibi metriklere de biz yine hizmet veriyoruz. Biz bunu aslında biraz da sesin buradaki etkisini ölçebilmek için ve bunu bir reklam modeli olarak, e, markalara sunmadan önce kendi, e, case study'lerimizi yaptık. Yine büyük markalarla çalışmalar yaptık ve bunların sonuçlarını gelin beraber değerlendirelim dedik. Bilabedel çalışmalar oldu bunların bir kısmı ve dedik ki biz de görmek istiyoruz sonuçları gerçekten. Çünkü dedim ya, dünyada da çok örneği olan işler yapmadığımız için hani şöyle size bir model sunamıyorum. İşte bunu yaparsanız bir koyarsınız üç alırsınız gibi bir basit formüle hesabı olan bir şey değil. Ama biz bunu da yine formülize ettik. E, yaptığımız çalışmalar ve gerçek yaşam hikayeleriyle R O A S'lar ya da işte satışa dönme vesaire gibi metriklerde diğer büyük görsel mecralarla kafa kafaya gelecek sonuçlar elde ettik. Ve tabii burada sadece satış odaklı baktığınız zaman anlık bir belli bir zaman aralığındaki satışa bakıyorsunuz ama sesin etkisinden biz biliyoruz ki aslında devamında da o satış etkisi devam ediyor. Çünkü sesin hatırlanma, e, periyodu uzun olduğu için aslında daha geniş bir periyotta satışa doğrudan etkisi olduğunu biliyoruz.
Aynı anda hem markayı desteklemesi hem satışı desteklemesi anlamında çok etkili. Eee, bunun da bir sebebi var. Ses güven veriyor insanlara. Geçmişten gelen bir alışkanlık bu. Hepimizin hayatında radyo ile birlikte başlayan aslında. Radyoyu nasıl arabanızın içine, evinizin içine, yani neredeyse yatağınızın içine sokabiliyorsanız, çoğumuz çünkü radyo dinleyerek uyuyorduk.
Doğru.
Şu anda da hala müzik dinleyerek uyuyoruz bir kısmımız. Dolayısıyla özel alanınıza gönüllü olarak aldığınız bir dost gibi aslında. Çok yüksek bir güven endeksi var. Dolayısıyla oradan gelen mesajların da tüketici tarafında inanırlığı daha fazla. Şimdi biz de bunu reklam veren için kullanıyoruz aslında. Doğru formüllerle tüketiciye güven içeren bir mesaj kurgusu oluşturmak. Bunu ister podcast'te yapın, ister müziğin arasına gireceğiniz bir mesajda yapın, isterseniz bir programcının canlı programı içinde yapın. Biz aslında Karnaval'a bütün olarak, artık geleneksel dijital gibi değil, bütün olarak baktığımızda F M radyolarını, dijital radyoları, podcast'leri, müzikleri içeren koca bir platformda siz sesinizi nereden duyurmak istiyorsanız biz ona uygun kanalı size açacağız diye bakıyoruz. Ee, ve bunun da ölçümlemelerini de yapıyoruz. Bir de tabii yaptığımız şöyle bir şey var. E, dijitalin sağladığı hedefleme kriterlerini biz de sonuçta ses için de kullanabiliyoruz. Aynı saniyede sizin duyduğunuzla bir başkasının duyduğu birbirinden ayrışabiliyor. Aynı müziği dinleseniz, aynı anı yaşıyor sansanız bile kendinize, hedef kitleye göre farklı farklı mesajları biz dinletebiliyoruz.
O çok güzelmiş bence. Sektörel olarak da aranan noktalardan bir tanesi.
Evet.
Burak, şimdi günlük olarak hayatımızda pek çok marka tüketiyoruz ya. Ben bu markaları kişisel hayatımda ikiye ayırıyorum. Biri işte zorunda olduğumuz, hayatımızda tükettiğimiz, mevcutta i-, ilerlet, hayatımızı idame ettirmek için ilerlettiğimiz tüketimler. Bir de iyi ki var dediğimiz markalar. Bence Karnaval ikinci, e, kısma giren markalardan bir tanesi. E, müzik iyi ki var, iyi içerik iyi ki var. Karnaval bunları iyi ki hayatımıza dahil ediyor. Ee, sorularım bu kadar aslına bakarsan. Var mı son olarak eklemek istediğim bir detay? Ee, onu sorayım sana. Sonrasında kapanışı yapalım.
İyi ki var cümlesi mutlu etti beni. Yani böyle düşünmen çok mutlu etti. Çünkü bizim aslında iş stratejimizin dışında biraz daha aslında kurumsal bir, e, marka stratejimiz var ve bunu, bunu da şuna dayandırıyoruz. Çok basit, çok samimi, havalı cümleler kurmak yerine şöyle bir şey yaptık. Dedik ki biz arkadaşlar öyle bir iş yapalım ki ve işimizi öyle bir şekilde yapalım ki içeride çalışanlar iyi ki karnavaldayım desin. Dışarıda bizimle temas edenler, dinleyiciler, reklam verenler, iş ortaklarımız, kimlerse onlar da iyi ki, iyi ki karnavallayım desin.
Bunu bilmeden söylemiştim yalnız.
Evet, o yüzden iyi ki, iyi ki demen, demen çok hoşuma gitti benim.
Tam.
Demek ki be-, belli yerlerde belli mesajları doğru kişilere ulaştırabilmişiz. Ben, e, bu, bu, bu tabii ki bir büyük bir ekip işi ve bu arada tabii ki bütün gururu ekibim adına paylaşıyorum ben. E, dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, iyi ki Türkiye'de Karnaval var. Çünkü Türkiye'de bu anlamda içerik üretmek ya da dağıtmak isteyen insanların ulaşabileceği bir kapı var. İyi ki Karnaval var çünkü Türkiye'den nelerin yapılabileceğine dair yurt dışına bu, e, mesajları verebilecek bir kanal olması açısından var. Hatta, e, iyi ki Karnaval var ki Gelen insanların, bizimle bir şeyler yapmak insanların hayallerini gerçekleştirebilmek adına çok istekli bir ekip var içeride, eee, ve kolektif bir bilinçle ve, eee, kolektif bir çalışma disipliniyle aslında, eee, dünya çapında ses getirebilecek işler yapabilecek potansiyel var. Biz bunu da aslında görmüş olduk. Dolayısıyla gelmiş olduğumuz noktada, eee, ricamız hep şu oluyor iş ortaklarımıza, buradan bizi dinleyen ve belki de hani kimmiş bu Karnaval, neymiş bunlar, biz de bir görüşelim diyecek olanlar varsa onlara da şunu söyleyebilirim. Gelin oturalım konuşalım. Sizin aklınızdaki, bizim aklımızdaki veya yeteneklerimizi masaya yatıralım. Bir araya geldiğimizde, büyük hayaller kurduğumuzda, bu hayallerin bir kısmını bile gerçekleştirdiğimizde bunların bazılarının dünyada bile örneği olmadığına tanık olacağız. Biraz kendimizi hafife almaktan vazgeçelim. Bu ülkenin potansiyelini ortaya çıkarabilecek, daha büyük hayaller kurabilecek, eee, vizyonu geniş ve, eee, üretime dönebilecek kadar da aslında işinin bilincinde profesyonelleri bir araya getirelim ve bunlar en azından bizim iş alanımız için söylüyorum, eee, gerçekten yaptıkları işi dünyaya duyurabilsinler. Dünyaya vurgu yapmamın da son, eee, sebebi şu, son olarak bunu da söyleyeyim. Yapay zekaya geliyor ya her konu. Biz de oraya gelelim diye söyledim. Eee, aslında bizim en büyük engelimiz bir dil engeli oldu hep. Yani içerik üreticileri açısından. Burada inanılmaz bir içerik üretimi var Türkiye'de şu anda her mecrada. Ama bunu tabii Türkiye'de tüketebiliyor insanlar. Çünkü Türk dilinde, Türkçe, Türkçe'de üretiliyor. Ama yapay zeka desteğiyle artık biz bunu dünyanın her birine dağıtabilir hale geldik. Sesin de böyle bir avantajı var. Ses, eee, hızlı bir şekilde prodüksiyonlanabilen ve farklı dillere hızlı bir şekilde, eee, tercüme edilebilen bir içerik modeli olduğu için yine perakendecilere şunu söylemek istiyorum. Buradan yurt dışına iş yapmakta olan ya da yapma hayalinde olanlar varsa gelin burada da işi beraber büyütelim. Sesimizi beraber yurt dışına da duyuralım.
Farklı bir nokta aslında, doğru söylüyorsun.
Evet, şimdi biz çünkü bunun teknolojisine sahibiz ve bu, e, bu networklere de sahibiz. Şu anda sizin mesajınızı bir anda dünyanın en büyük yayın kuruluşlarına ulaştırabilecek bağlantılara da sahibiz ve teknik altyapıya. Dolayısıyla aslında gelin buradan da bir fayda sağlayalım. Hem de Türkiye'den mesaj yurt dışına, e, ulaşmış olsun.
Hem de bu örnekleri önce Türkiye'den çıkaralım. Diyelim ki Karnaval yaptı ilk defa bu örneği.
Karnaval ve X marka işte kim olacaksa artık bakalım.
X marka, aynen öyle. Ne mutlu diyelim sonrasında da.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum geldiğin için, sohbetimiz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Evet değerli izleyenler, bugünkü Retail Talks oturumumuzun sonuna geldik. Bugün biraz müzikten bahsettik, podcast'ten bahsettik, içerik tüketimlerinden bahsettik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.